Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, yine yeni bir Osmanlı Türkçesinde Arapça ve Farsça unsurlar dersimizde birlikteyiz. Bugün yeni bir konuyu işleyeceğiz. Arapça kelimelerin kemmiyeti meselesi. Arapça kelimelerde kemiyet konusu arkadaşlar. Kemiyet sayı itibariyle çokluk demek. Evet arkadaşlar, biz Türkçe'de biliyorsunuz kelimelerimizi tekil ve çoğul isimler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Arapçada üçe ayrılır. Müfret, tekil, tesniye, ikili çokluk ve cem. Yani üçten daha fazla çokluğu ifade eden cemi kalıpları vardır arkadaşlar. Şimdi konu başlığımızı tahtaya yazalım ve ondan sonra altındaki maddelerimizi teker teker açıklamaya devam edelim arkadaşlar. E demiştik Arapça kelimelerde keyfiyet. Şimdi F, Arapça kelimelerde kemiyet. Evet, kemiyet cihetiyle Arapça kelimeleri biz değerli arkadaşlar üçe ayırıyoruz. Onları da şuraya yazalım. 1, 2 ve 3 şeklinde. Birincisi müfret, yani tekil olan kelimeler. İkincisi tesniye, ikili çokluklara delalet eden çokluklar. Üçüncüsü de cem. 3 ve daha fazla çoklukları ifade eden kelimeler değerli arkadaşlar. Evet, daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi değerli arkadaşlar, Arapçada bir kelime aksi belirtilmediği sürece müfret ve aynı zamanda müzekker olarak kabul edilir. Yani kelimemiz yapı itibarıyla, aslı itibarıyla tekildir, müfrettir ve aynı zamanda eğer ki müennes bir şahsa, yani bir hanıma delalet etmiyorsa veya müenneslik alameti üzerinde taşımıyorsa müzekker olarak öncelikli olarak kabul edilir değerli arkadaşlar. Onlara misaller yazalım şimdi arkadaşlar. Önce müfret Kelimemize misallerimizi şuraya yazalım. Müfret diyelim. Mesela kalem, mesela mürşit, muallim, sonra müctehit, müteşekkir, daha sonra müstahdem, sonra muharip, harp eden manasında gibi görmüş olduğunuz bütün isimlerimiz bizim müfret isimlerimizdir değerli arkadaşlar.